Üç kuruş için zarlık yapanların, koltuk sevdasına, makam, mevki sevdasına düşenlerin, bunun için bırakın fırıldaklık yapmayı, fırıl fırıl dönenlerin Büyük Birlik Partisi'nden götürebilecekleri hiçbir şey yok. Evet. Büyük Birlik Partililer, Alperenler her türlü haksızlığa, her türlü yoksulluğa rağmen, her türlü adaletsizliğe rağmen yirmi üç yıldır her türlü fedakarlığı yaparak ailelerinin rızkından keserek, çocuklarının süt parasından keserek bu davayı yaşatmışlardır. Yine yaşatmaya devam edeceklerdir. Hiç kimsenin ihaneti buna engel olamayacaktır. Evet.